Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash of Clans'ın yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar köy binası 3'ü bitirmek üzereyim. Hemen hemen her şey değil de birkaç bir şey kaldı. Birkaç gün video atmadım Clash of Clans'la alakalı ama birkaç gün boyunca oynadım arkadaşlar. Ya bu köyü zaten sevdiğim için, eğlendiğim için oynarken her gün oynuyorum. Yaptığım değişiklikleri göstereceğim arkadaşlar. Köyle alakalı laboratuvarı bitirdim arkadaşlar. Yıldız laboratuvarını maxladım. Teslam'la işim bitti. Bu savunma binalarıyla işim bitti ve bu arada video çekmediğim sırada bir tane de ekstradan top geldi arkadaşlar. Onu da 3. seviyeye kadar çıkardım. Depolarımdan bir tek altın deposu kaldı. O da şunları altınım çok fazla olduğu için hani iksir öncelik vermem, altın öncelik vereyim diye. Önce altınla alakalı olan şeyleri bastım. Şimdi iksirin fazla, artık iksir yapacak bir şey olmadığı için gece değil de yarın bunu da basıp iksirin birazcık azaltırım. Savunma olaraktan bir tane bu kaldı arkadaşlar. Bir tane de bu kaldı. Bunların zaten süreleri kaç saat? 5 saat. <clears throat> 4 saatte bu 9 saat. Yani 10 toplam yükseltme olarak 12 saatlik falan bir işim kaldı arkadaşlar. Şunları yükselttim, şunu yükselttim. Tuzak olarak da bir tane bu kaldı. O şekilde ilerliyor arkadaşlar. Köyümüz gayet güzel gidiyor. Gerçekten bitmek üzere her şey. Hadi bakalım şimdi saldırımıza geçelim ve yükseltmemizi de en pahalı yükseltmelerden birinde gerçekleştirdikten bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi yukarıdan eziciyi alıp ya da aşağıdan full barbarla dalsak. Nasıl taktik ama? Aşağıdan full barbar arkadaşlar. Siz destekleyin kardeşim. Devler önden gitsin. Önden gidin. Bunları parti parti göndereceğim arkadaşlar. Bombaya düşenler. İçeriden 2 yıldız alsak bizim için yeter. Barbarlar gerçekten aşırı güçlü oluyor. Dediğim gibi oduncu gibi arkadaşlar. Şu an gayet iyi gidiyoruz. İkinci yıldızı alırız. Büyük ihtimalle bu savaşı kazanırız. Abi deve odaklansanız var ya, dünya çok daha güzel bir yer olacak bence. Ezici var ya, ne pis bir şey ya savunmaya. <laughs> %100 gelir mi? Yok, gelmez. Ah be! Ah be, ucunda kaldı. <laughs> %73 yaptık arkadaşlar. Gayet güzel bir yüzde yaptık. Bence birkaç tane aslında okçu mokçu ayarlasak belki hallederdik. Rakip de bize mi saldırıyor hala? Abi %70'de kazanamazsam yuh artık ya. Ha yani kardeşim sen ne yaptın? %62 yaptın. Okçuyla saldırmış. Güzel, 65.000 65.000 aldık. Oo, bir tane de taşımız gelmiş. Beleş. Alırım bir dal. Yükselttik de hiçbir işe yaramadı. Ben sırf iksiri fazla da yükselttim arkadaşlar. Yani iksiriniz yoksa bence hiç yükseltmeyin. Hiç gerek yok. Hani çok da bir ehemmiyeti olan bir şey değil. Onu söyleyeyim. Şimdi neyi basabiliriz? Şu 180.000 bunu depo yükselttikten sonra basarım. Bir tane daha inşaatçı olsa keşke. Büyük ihtimalle bir sonraki maçta arkadaşlar 4 saat süren bunu basarız ve Ödülleri bitiririz arkadaşlar. Günlük ödülleri sonra bölümümüzü sonlandırabiliriz sanırsam. Çok uzun olmaz. Uzun bölümler kupa kasma yaparsak yani köyümüz bittikten sonra onlar da yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu tarafı açtığına göre armut değiliz. Buradan girmeyeceğiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bam bam bam. Dur değiştirmiyorum kardeşim. Sağ ol, değiştirmiyorum. Aslında bir tanesini alsak mı? Barbar marbar. Yok ya, bilmiyorum. Okçu alsak mı? Alalım bir okçu. Canım çekti. Yani az önceki gibi kalmazsa. Oğlum dur ya. Acele etmeyin oğlum. Nereye gidiyorsunuz ya? Adamsın. Oğlum açsan bak, açamadı o deve bak, öküz gibi. Hayvan kadar devsin. Böyle kocaman böyle haşmetli bir şeysin. Vursaydın ya. Vursaydın ya. %100 gelir mi? Gelmez. Ama bundan da iyi bir yüzde alacağız. Orası kesin. Her. İki yıldız aldık. Bizim için gayet iyi arkadaşlar. Şu arkadaki savunma da düşse bayağı yüksek yüzdeye gideceğiz de maalesef düşmedi. O yüzden bunu görüyor musun sen? Yok artık LeBron James yani. Tamam. Şurada da bir tane savunma boş bina varmış arkadaşlar. %62'de kaldık. Bakalım o hala bize saldırıyor. Bakalım ne yapacak. Bu arada bu yeni düzen söyledim bilmiyorum ya, hatırlamıyorum video başında. Güzel bir düzen arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Yeni düzenim de bu şekilde ilerliyor. Rakibimiz %62'yi geçebilecek mi? 2 yıldızı geçebilecek mi? İnşallah %90'da alırsın da tek yıldızda kalırsın. 1 dakika 30 daha saldırıyor reis. Sen yani boss 81-10. Zafer geldi. Yüzde kaçta kalmış? %67'de kalmış ama tek yıldızda kalmış. Ah be, tekrarı paylaştık. Tekrar açta paylaştık lan da. Şimdi bakalım neler olmuş arkadaşlar bizim köyümüzde. Bozo gelmiş 2x'te izleyelim bakalım neler yapmış bizim köyümüze. Buradan 10 atmış, oradan 10 atmış. Güzel. Evet, devle zaten girilmeyeceğini düşünmüş. Yukarıdan girse de sanırsam olmazdı. Çok savunma olurdu. Evet, buraları halletmiş. Eyvallah. Hoş, güzel, tamam. Tamam. Ama gördüğünüz gibi savunmalar bayağı onu madara etmiş. %50'de kalmış. Evet, daha kartı var gördüğünüz gibi. Şimdi düşünüyor. Ulan diyor, ben buna şimdi şunu olsaydı da böyle saldırsaydım, şunu olsaydı böyle saldırsaydım da işte yani. Nenemin de bıyığı olsaydı. Okçuların şeyinden faydalanmış, görünmezliğinden. Güzel, eyvallah. Ha, bu ikiyi acaba demiş de. Ama güzel saldırmış ha, düşünün de şimdi. Adam bayağı düzgün temizlemiş her yeri ama yememiş. Hoppa! Altınımız boşa gidiyordu. Hoppa, hayırlı işler. Şimdi 158.000. Bunu basacağız da iksirle ne yapabiliriz ki? İksir boşa gidecek arkadaşlar. Mecburen iksir boşa gidecek. Çünkü yani iksirle yapabilecek bir tek şu var. Bunu basabilirim. Başka hiçbir şeyim yok. Bu çok üzücü bir haber bizim için. Çünkü şey yaptığımız zaman ne alıyoruz? 85.000.
18.000 60.000 civarı boşa gidecek. Hatta 70.000 civarı aynen. Bir sonraki seviyede mesela diyeceğiz ki ulan keşke şey olsaydı. Ama yani duvarları da X ile yükseltebilsek bence çok iyi olurdu. Bu da artık Supercell Bey'in yap. Abicim yapma ya. Of, 4 level verdin ama ya. Nasıl gireyim ben buna? Vallahi hiç bilmiyorum ha. Ah, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Barzo gibi saldıracağım. Normal birisi gibi saldırmayacağım. Yüzde oynayacağım ya. Başka bir şey değil bunda. Bu köyde yani yüzde oynanır. Başka bir şey yapamam ben. Sağda solda bir şey var mı? Yok. Şimdi şöyle girmek istiyorum ya. Yukarıdan böyle bodozlama girmek istiyorum ya. Vallahi bak yukarıdan bodoslama girmek istiyorum. Okçu bu bir sağa kayarsa ne olur acaba ya? Oo, bombaya düştük. Hepsini göndermemem lazımdı değil mi? Tabii göndermemem lazım. Oo! Temiz. Ya bu hıyarın bizden level... Oğlum D bombası da varmış ya. Ya fazla savunması olması bizi bayağı yordu ki zaten şimdiye kadar içimizden geçmiştir diye düşünüyorum. Bir tık yüksek verdiği için maalesef arkadaşlar böyle oldu ya. Yoksa bir de yeniyormuşum. Da sanmıyorum ya bu kadar uzun sürdüğüne göre. %50 ve 2 yıldız ya. Full barbarla saldırmış. Yani alınabilir. Şaşırmıyorum. Neyse arkadaşlar canımız sağ olsun. Aa, ben bu köy düzeni nerede görmüştüm ya? Buna biz nasıl saldıracağız ki? Kenarlardan temizleyerek gideceğiz. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi barbar ve okçu kullanacağız. Ve kenarlardan temizleyerek gideceğiz. Hatta şu yukarıya Tesla koymuştur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yukarıdaki hava savunmasını alıp aşağı taraftan inersek barbarlarımızın gücüyle bir şeyler yapabilir miyiz? Ya da bir de buraya bir de buraya verip Allah ne verirse yuvarlasak mı? Onu da bilemedim. Yani anladınız inşallah arkadaşlar beni. Şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Bilmiyorum çok mantıklı bulur musunuz? Şöyle buraya göndereceğim. Şöyle dışarıdan Allah ne verdiyse. Bam bam bam.
<coughs> O Tesla bak, o Tesla terbiyesizlik yapmasa. Abi yuh ya. İyi daldık be. Şunu alamadık ama ha. Şunu alsak iş biterdi. Valla iyi gittik de şunu alsak iş biterdi. Neyse %65 de iyidir. Bakalım. <coughs> Pardon, o kaç yapacak? Zafer, evet. Yes, zafer. İksirimiz full. Alamadı. Bu güttüğümüz taktik bizim karımıza oldu arkadaşlar. 123 binde altınımız oldu. Bu bittikten sonra bunu basmayı düşünüyorum. Bunu da bitirdikten sonra iksir açısından, yani iksirler yine boşa gidecek tabii ki de. O da bir gerçek. Şunu yarın de aynen ha. Bunu basacağım. Buna 180 bin lazım. Yarınki herhangi bir tane saldırımda arkadaşlar depoyu fullleyip bunu da basabileceğim. Bir sonraki bölümde duvar artı bununla işimizi bitiririz. Ondan sonraki bölümde de büyük ihtimalle inşaatçı basarız ya da direkt inşaatçı bastığımız bölüme geçelim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Köyümüzdeki ufak değişiklikleri de olsa arkadaşlar video halinde size sunmayı istiyorum ki köyümüzün kademe kademe gelişimini görün. Ben bu köyü maxlamak istiyorum arkadaşlar. Bu köyü sonuna kadar götürmeyi istiyorum. Gerekirse arada yeşil taş takviyesi vesaire de yaparız. Dediğim gibi bu bölümü de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Clash of Clans'a olan beğenilerinizi gerçekten çok memnun oluyorum. Çok yüksek izlenmiyor. Belki son videomuz mesela 35-40 bindeydi ama gerçekten çok güzel beğeni atmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar ve günlük yüklediğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.